Bu aylardır var olan bir durum. Ne diyorlar? Kürtlere ölün, Kürtlere ölün. Hiç sizin Kürt arkadaşınız yok mu? Sizin evlerinizi Kürtler yapıyor be. Böyle bir mantık mı var? Irkçılığın her türlüsü kötüdür. Milliyetçiliğin her türlüsü kötüdür. Katliam yapmak kötüdür. Ölüm demek kötüdür. Bizler şunu savunuyoruz. Bu memlekette kardeşliği savunuyoruz. Kürtlerle Türkler eşit olması lazım. Aleviler eşit olması lazım. Hemşiriler, Lazlar hepsi eşit olması lazım. Ama bunlar yıllardır bunlar başları neydi Alparslan Türkeş demiyor muydu? Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bu ne demektir? Bu memleket Türk'tür. Diğerler hepsini öldürün. Bu ırkçılık değil midir? Bu insanlık mıdır? Ha Suriye'de gidiyorsun işi kafa kesiyor. Ha geliyorsun burada insan öldürüyorsun. Bunların mantığı budur. Ve aylardır bu memlekette provokatörlüğü yaratıyorlar. Bir